Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. ODAŞ Elektrik Üretim Sanayi Ticaret Anonim Şirketi işlemimizle beraberiz. İlk 5 saniyelik yasal yorumumuzu okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoya başlıyorum. Özet olarak söylemek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. ODAŞ'ın şimdi genel görünümüne bakarsak arkadaşlar. ODAŞ genel manada sabahları arkadaşlar güzel bir açılışla devam ediyor ama kendini şu birkaç gündür küçük bir düşmeyle tekrar aşağı yönlü buluyor. Zaten kısa kısa al sat al sat kısımlarını görebilirsiniz arkadaşlar. ODAŞ'ta şimdi MACD seviyesine bakarsak eğer, burada sat sinyali var bu arada. Sat sinyalinin derinleşmesi turuncu çizginin kırmızının aşağı kırmızı diyorum pardon. MACD'deki sıfır çizgisi var ya arkadaşlar, şu sağda şöyle göstereyim, şurada fareyle sağ sol yaptığım yere bakın. Sıfır çizgisinin aşağısına indiğinden dolayı galiba sat sinyali vermiş. Tabi mavi çizginin de turuncu çizginin yani sarı çizginin aşağısında olduğu için sat sinyali hala devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi yükseldiği andaki görüntüsünü de görüyorsunuz. Satın al var. Burada kırılım yaşamış. Burada satın al, kırılım. Mumlar yeşile dönmüş. Kendini açarak devam etmiş. Kırmızı daire gelmiş. Kırmızı daire genel manada sat sinyali gibi gözükebilir arkadaşlar. Tabii kırmızı daire burada desteklenmemiş ama öncesinde kırmızı daire desteklendiği için kırılma noktasına yakın bir yerde kırmızı daire HMA indikatörü yakmış. Ki zaten yaktığı yerden de yeşil mumların boyunun giderek küçüldüğünü görüyorsunuz. Şimdi de hafiften düşme eğilimine geçmiş. Dediğim gibi bu üç indikatörlere göre yorum yaparsak hala olumsuz şekilde devam ediyor. Yani 12'li seviyelere doğru yaklaşmaya devam ediyor gözüküyor. Bu şekilde grafiği yorumladık. ODAŞ'ın son 5 bildiriminde önemli bir şey var mı? Sürdürülebilirlik uyum raporu var. 2022 yılının önemli bir şey göremedim şimdilik. Teknik kısmına geçelim. Investing'den. Investing'den şöyle aylığa çevirelim. Aylıkta güçlü al, güçlü al, güçlü al. Üçünün de güçlü al vermesi bizim için yani yatırımcıları için olumlu bir haber gibi gözüküyor. Çünkü al da 15'in yukarısında tam 21 tane al sinyali vermiş özet olarak. Bu da gayet muazzam. Genel manada 15'in yukarısından çok fazla aslında göremiyoruz bu şekilde ODAŞ'ı. Ama bu sefer 21 vermesi beni de şaşırttı.
Demek ki ODAŞ'a hala al veriyor. Aylık bazda tabii. Bu aylık bazda incelemediğimiz için biz biraz daha kısa vade grafiğini yorumladık arkadaşlar. Tabii ODAŞ hala yükselmeye devam edebilir. Çünkü geçen aylara bakıyoruz. Aynen. Hala yükseliş trendinde gözüküyor. Ama kısa vadede alsat yapanlar için grafiği bu şekilde yorumladım. ODAŞ'ın da genel bilançosu burada. Özet gelir tablosu da burada. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdilik videonun sonuna geliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. İyi günler.